Hadisinde geçer. Fark olsun. E demek ki bütün bu farkları gözeterek İslam'ın efendim nişanlarından, şairinden, alametlerinden nasiplenerek kafirlere benzemekten mümkün mertebe ihtiraz etmek ve sakınmak bizleri Rabbimize yakıştırır. Sevgilimize Muhammed Mustafa'mıza sallallahu aleyhi ve sellem yakıştırır. Kulin kuntum yaklaştırır. Kulin kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim söyle onlara, Allah'ı seviyor musunuz? Seviyoruz. O zaman ben onun elçisiyim, söyle. Bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ne kadar uyarsanız o kadar fazla sever. Allah kuluna bakar. Ha ne kadar fazla sünnete uyuyorsa o kulunu o kadar çok sever. Niye? En sevdiği kuluna en fazla benzediği için. Şimdi bu zamanda en fazla kimi sever? Tabii ki Mahmud Efendi Hazretleri'ni sever mesela. Niye? Sünnet terk etmiyor. Ha şimdi sünnet terk etmediğin zaman böyle bir meseledir yani. Siz de buna namzet olabilirsiniz inşallah. Bütün sünnetlerden nasibinizi alın. Allah'ın Resulü'nün yolundan ayrılmayın. Kafirlerin yolunu yol tutmayın. O yola gidenleri de dost tutmayın. Allah dostlarından ayırmasın. Düşmanlarının şerrinden muhafaza eylesin. Amin diyen dilleri nar cehimden azat eylesin. Amin. Bir de kısa dua yapalım inşallah. Saat altıda sabah on dört secdede ben bulunacağım inşallah. Bu sabah özel bir sabah. Herkes kalkamayacak. Çok ayık olmayacak. İnşallah sizler ayık olacaksınız. Sabah altıda on dört secde. Bu benimle ilgili planları bozmak niyetiyle gelin iştirak edin, içten bir dua edelim. Allah sizi kabul edecek inşallah. Sabah altıda sünnet üzere burada burada. on dört secde ne sıkıntı varsa kalkar. Ondan sonra cuma sabahı. Ondan sonra efendim ne olur? Secde suresi, İnsan suresi kuvvetli sünnettir. Onunla da tam sünnet üzere bir sabah namazı kılarız. Böylece dağılırız inşallahurrahman. Kardeşler, oturun sessiz bir dakika bakalım. Hareket yapmayın. Arifan dergisinin yeni sayısı çıktı. Efendi Hazretlerimiz Akşemseddin Hazretlerini ziyaret etti. Orada çok haller, tecellilere müşahede ettik. Onları yazdık, okuyun. Ondan sonra efendim meşhur bir hoca cennet cehennem sonsuz değildir diyor. Diyor ki sonsuz diyenler diyor havayı taşlıyor, gaybı taşlıyor diyor. Halbuki bu kadar ayet sonsuzdur diyor. Ona bir reddiye yapılmış. Ondan sonra efendim Kadir Mısıroğlu küfür son darbeyi bekliyor diyor inşallah. Efendim daha birçok alimler e, burada beyanlarda bulunmuşlar. Bunları okursunuz inşallah. Yalnız bu sayıda ne başladı? Bunu dikkatinize sunuyorum. Yarın her gün efendim dinlemiyorsunuz. Çok insan var dinlemiyorlar. Onun içindir ki Ne oldu onlar bakalım? Bakın burası çok önemli. Esma-i Hüsna başladı dergide. Ondan evvel dualar ve zikirler. Haftalık korunmak için bir dua var. Bunu her hafta salı günü okursan, salı gün. Hadis-i şerif bu, Deylemi'de geçiyor. Salı günü okuyan bir daha salıya kadar çarşamba gelmeden, belalar gelmeden bu Allah'ın izniyle insanı kurtarıyor. Ben bir sene boyunca hiç belaya uğramamak istiyorum diyen, salıyı çarşambaya bağlayan her hafta yüz Bismillah, yüz Ya Halik bunları okuyor. Safer ayı geliyor. Ne zaman? on beş Ocak. Safer ayının ilk gece namazı var. O namaz burada yazıyor, kılınacak. Safer ayının her günü okunacak bir dua var. Her gün okuyan o ayı atlattın, seneyi muhafaza altında. Onu yazıyor. Esma-i Hüsna başladı. doksan dokuz ay sürecek Allah ömür verirse inşallah. Allah ismi şerifinin manaları, havası, zayıflamak için mi ararsın? Unutkanlığı gidermek için mi ararsın? Ne derdine derman ararsın? Hepsini burada yazıyor. Allah lafzayı celalinin efendim kaç tane fazileti var? on altı tane havası burada yazıyor. Erba'in-i İdrisiye başladı. Bu da kırk isimdir. kırk ay sürecek inşallah. Bu kırk ismi takip edin. Bunların hepsi ismi azam kuvvetindedir. Bak neleri duymuyorsunuz ha? Neleri kaçırıyorsunuz? Her biri ismi azam kuvvetindedir. Öyle bir meseleler var ki burada. Efendim, kafam açılsın istiyorsun. Sübhaneke la ilahe illa ente ya rabbe kulli şeyin ve varizehu ve razikahu ve rahimehu sübhanek. Bak şimdi ne diyor? Bunu yirmi gün aç karnına okusa en ince derin meseleleri anlayacak bir zihin ona veriliyor. Böyle bir şeyler var burada mesela. Hoca efendi işte sen bana bu işten bahset ya, kafamdan değil de para mara var mı? Bir şeyler var mı? Hepsi var. Efendim diyor ki bir adamın yanında bir işim var. Dünyalık işim var. Seni işe alsın. Vela falan falan. Veya kızını istiyorsun. Adam kızını vermiyor mesela. Pazar günü diyor. Kalbindeki niyet üzere yirmi dört defa okuyacak. O adamın yanına gider hemen işi görülür diyor. Bunların hepsini Sühreverdi Hazretleri Evliyaullah naklediyor. Burada da dokuz tane çok önemli meseleler var. Amel etmek isteyenler için tiryak tiryak size bir trilyonluk açık çek vereceğime şu kırk isimden birini, hiçbir kitapta yok bunlar. Bu ismi öğretmem size, hepinize bir trilyon para vermemden üstün. Dünya ahiretinizi kurtaracak bak burada meseleler var. Zikredin Allah'ı. Bunları İdris Aleyhisselam'a öğretti, göğe bunlarla çıktı. Ama biz bunu tabi hazmedelim. Öbür türlü kitabı geçer. Her ay Bir isim ama neler olduğunu göreceksiniz. Bir de o kırk ismin faziletleri burada yazıyor. Bunu Allah İdris Aleyhisselam öğretti. Ne ilimler, ne ilimler. Bütün Evliyaullah'ın birçoğu büyük makamlara bu isimlere devamla ulaşmıştır. Allah sizi de dostlarına ilhak eylesin inşallah. Arifan dergisinin ailesi de çıktı. Bak bu ailede de çok güzel yazılar var. Sevim Asımgil annemiz ne diyor? Evlendirilmek çocukların anne baba üzerindeki haklarındandır. Çocuk gelmiş yirmi beş yaşına, evlendirmiyorsun. Ne olacak? Zinaya mı düşsün? Bak burada aileyle ilgili ne ilimler var? Bunları da okuyun. Aile deyince siz kadınlara demek değil ki bu. Erkeklere de var burada ilimler. Efendim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri tek tek anlatılıyor. Bunları bizim de bilmemiz lazım. Analarımızı tanımıyoruz ya. Hazreti Sevde'yi anlatıyor radıyallahu anh'a. Bütün bu sayıdan istifade edin inşallah. Okuyun, okutun. Millete de hediye niyetine dağıtın. Hayrınız her yere ulaşsın Allah Celle Celaluhu bu mübarek cuma gecesinde bütün yağan feyizlere, bereketlere bizleri nail eylesin. Günah işleyenlere yağan efendim lanetler içerisinden Allah'ım onları da sıyırsın, halas eylesin. Bize de Allah'ım günah nasip etmeyip ibadet nasip ederek fazl-ı keremiyle birçok ikramiyelere mazhar eylesin. Amin. Bu mübarek cuma gecesinde müstecap dualar nasip eylesin. Hepimize amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi bu kulların uzaktan yakından geldiler. Birçok niyetlerle geldiler. Hayırlı muratlarla geldiler. Senin zikrini tercih ettiler. Senin yolunu tercih ettiler. İstirahatlerine, keyiflerine tercih ettiler. Allah'ım şimdi sen buradan dağılmadan hak veriyorsun. Cennet isteme hakkı veriyorsun. Biz de istiyoruz, istetiyorsun. E, dua kapısı açtığına kabul kapısı açacağını vaat ediyorsun. O halde mutlaka ettiriyorsan kabul ediyorsun. Bu itibarla biz de senden istiyoruz. Allahümme inna nes'elukel cenneh ve ne'udhu bike minen nar. Allahümme inna nes'eluke ridâke vel cenneh ve ne'udhu bike min sakatike ven nar. Allahümme inna nes'elukel cenneh ve mâ qarrabe ilâ min kavlin ve amel. Ne'udhu bike minen nar ve mâ qarrabe ilâ min kavlin ve amel. Allahümme inna nes'eluke min hayri mâ se'eleke min nebiyyuke Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yani sabahlara kadar bitmez, senelerce bitmez Resulullah Efendimizin Allah'tan istediği dualar, neler istediyse hepsini istiyoruz Allah'ım ihsan eyle. O bize öyle öğretti. Hepsini isteyemezsiniz, vaktiniz yetmez. Benim istediklerimi toptan isteyin buyurdu. Ve ne'udhu bike min şerri mesta'adeke minhu nebiyyuke Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Onun sana sığındıklarından sana sığınıyoruz. Ve entel musta'an ve aleykel belâg. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Amin. Allahümme inna neselüke minel hayri kullihi acilihi ve acilihi ma alimna minhu ve ma lem na'lem. Ne'udhu bike mineşşerri kullihi acilihi ve acilihi ma alimna minhu ve ma lem na'lem. Allahümme ma qadayte lena min qadâ fec'al akıbetehu raşeda. Allahümme Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Allahümme Rabbena atmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin. Dualarımızın kabulü ve hayırlı muratlarımızın husulü, bütün şerlerin, belaların üzerimizden def'i, ref'i, izalesi ve her türlü dünya ahiret saadetlerinin ihsan edilmesi niyetiyle mübarek cuma gecesinin sahibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine arz olunmak üzere buyurun. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, Habibini şahit eyle, meclisimize hazır eyle, ruhaniyetini, teşrifini nasip eyle. Allah'ımız Celle Celaluhu ya Rab, onun ümmetlerinden böyle gecelerde bile zikreden, salavat getiren, günahlara meyletmeyen ümmetler olduğunu göstererek gözünü yüzünü aydın eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi. Günahkar ümmetlerine de istiğfarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Her birerlerimizi bütün hayırlı muratlarımıza nail olarak, korktuklarımızdan emin olarak çıkmaya muvaffak eyle. Derdine derman bırakmadık, hasta çıkartma ya Rabbi. Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle içimizde hidayete erdirmedik bir yoldan şaşmış bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel alem, düşmanının şerrine kifayet etmedik bir kul bırakma ya Rabbi. İçimizde ya Rabbi ne dünya ahirete müteallik hayırlı muratları olanlar varsa ihtiyacı görülmeyen çıkartma ya Rabbi. Son nefeste imansız ölecek, cehenneme girecek bir kişi içimizde bırakma ya Rabbi. Sen fazl-ı kereminle ya Rabbel alemin. Hangi sıkıntıyla geldikse içimizde sıkıntısını açmadık bir dertli çıkartma ya Rabbi. Şu mübarek cuma gecesi hürmetine Allah'ım sen fazl-ı kereminle okunan ayetler, hadisler bereketine hepimizi umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Amin diyenlerin nar cehennemden azad eyle. Amin bi hürmet Taha ve Yasin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Şimdi hemen radyo yayınımız Bayram hocamızın sohbeti. Şehit Bayram hocamız Allah rahmet eyleye, kabrini nur eyleye. Onun sohbeti, o ordu sohbeti mi?
O değil, başka sohbet. Hoca Efendi'nin bir sohbeti atılıyor. Hani meşgul olmayın günahlarla, başka bir şeylerle. Bir de kenarından köşesinden bakmayın bir yerlere. Bayram Hoca'nın sohbetini dinleyin. Sonra tekrar bu sohbeti atacaklar inşallah. Gecemiz efendim uyanık olanlar sohbetle gecesi, uyuyanlar teheccüde kalksın. Bize de Yasin okuyup dualar etsin. Allah bu provokasyonları bozsun inşallah. Pazar günü ikindi de şifa dersi. İnşallah gelirsiniz. Biz inanıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şifa-i Şerif dersine teşrif ediyor. İtikadımız budur. Çünkü kitabın tamamı onun kitabıdır. Onu methediyor. Kazı İyaz'a buyurdu, sen beni böyle methettin, ben de seni cennetle müjdeliyorum buyurdu. Biz de o müjdeye nail olmak için okuyanlar, dinleyenlere hep mükafatlar vaat ediliyor. Pazar ikindiden sonra, ikindi namazını takiben hanım kardeşler de aşağıya geliyor. Böylece bir şifa-i şerif dersi oluyor. Allah maddi manevi şifalara nail eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimiz bu gece işlenen isyanlara karşı ve özellikle Hristiyanların evlat istadı şirkine karşı imanlarımızı muhafaza niyetiyle bir kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Günahlarımıza kefaret olmak üzere bir dahi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluh. Ve bizleri dinleyenlerin ve evvelce sohbetlerimize gelenlerden kabirde yatanların, bütün geçmişlerimizin, müminin müminatın ruhlerine hediye olmak üzere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hediye eyledik kabirlerini, nur eyle, isal eyle. Allah'ım rahmetler idhal eyle ya Rabbi. Evet, ruhları için El Fatiha.